Bu yarışmada senin danışmanlığın çok önemli Sevgi. Öğrenciler yarışırken dostluğu ve dayanışmayı da öğrenmeli.
Aslında çocuklar sandığımızdan çok daha olgun biliyor musun? Vallahi bazen benim onlara danışasım geliyor.
Değil mi ya? Ben de şaşırıyorum bazen.
Teyzeciğim gel. Ne haber, iyi misin?
İyiyim teyze.
Neyin var Yiğit Efe?
Hocam Aslan pek iyi değil.
Niye, nesi var?
Bilmiyorum ki. Yani yemek yemiyor, bir şey içmiyor, uyumuyor. Annesi ve babasıyla ilgili sanırım. Ama gurur yapmış. Kimseye de bir şey demiyor. Hem bir yani biraz konuşmaya çalıştım ama işte dinlemiyor kalın kafalı.
Nerede şimdi?
En son koridorda gördüm.
Ben bir konuşsam iyi olacak.
Selim, gelmemi ister misin?
Yalnız konuşsam daha iyi olacak Sevgi. Bir derdim varmış diye duydum.
Yiğit Efe mi anlattı?
Bir sorun olduğunda bana anlatabilirsin Aslan. Buradaki sorumluluğun benim üzerimde. Herhangi bir şey
Babam değilsin çünkü.
biliyorum. Olamam da zaten. Ama bana daha çok bir aile büyüğün gibi değil de bir arkadaşınmışım gibi davranmanı isterim. Bak, öfkeli olduğunu biliyorum. Neden diğer çocuklar gibi bir annem babam yok diye üzüldüğünü de biliyorum. Ama bu şekilde eline hiçbir şey geçmez Aslan.
Ailemin kim olduğunu bile bilmiyorum. Belki yaşayıp yaşamadıklarını bile bilmiyorum.
Ben sana yardım edeceğim. Merak etme. Sonuçta o laboratuvarda doğmadın Aslan. Evet, orada büyüdüm belki ama senin de diğer çocuklar gibi bir annem babam var. Onların kim olduğunu bulmana yardım edeceğim.
Söz mü?
Söz. Ama sen de bana şimdi bir konuda söz vereceksin.
Ne konuda?
Şu önümüzdeki çizgi izleyen robot yarışına aklını vereceksin, tamam?
Anlaştık.
Tamam, hadi bakalım. Bir daha da bir şey saklamak yok.
Bakarız. Teşekkür ederim.